Şimdi de kameralarımızı İstanbul Müzik Festivali'nin 50. Yıl açılış partisine çeviriyoruz. Bakalım kameralarımıza neler yansımış.
İlk notalarını 50 yıl önce duyuran, global arenada da ilgiyle takip edilen 50. İstanbul Müzik Festivali Açılış Partisi Perili Köşk'te düzenlendi. İş, sanat ve medya dünyasından önemli isimlerin katıldığı davette Boğaz'dan müzik sesleri yükseldi. Haziran ayı boyunca İstanbul'un seçkin konser salonlarından tarihi ve kültürel alanlarına kadar birçok mekan müzikseverleri ağırlayacak.
50. Yıl dönümünde.
Hepiniz hoş geldiniz.
Şehrin nefes aldıran birçok noktasında düzenlenecek ücretsiz etkinliklerle müzikseverler unutulmaz bir Haziran ayı geçirecek. Yıldız solistler, saygın orkestralar ve müzik toplulukları izleyiciyle buluşacak. İstanbul Müzik Festivali 50. yılında yine İstanbulluları müziğe doyuracak.